Arkadaşlar bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda gençler Ömer var, Salih var, Han var. Bugün gençler 3 tane beleş klasik sandık nasıl alınır ve başarı puanı. Size hemen bunu göstereceğiz. Görev diyorsunuz, başarımlar diyorsunuz. En aşağıya iniyorsunuz. Metro kahramanı diyor. Yeraltı yapılarından bir defa ziyaret et. Bir radyoaktif bölgeyi bir defa ziyaret et. 3 metro canavarı yen. Bu metro canavarlar nerede çıkıyor? Hemen hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bunları yapmışsınızdır. Bunları da göstereceğim nasıl yapıldığını. Şöyle hemen seri bir şekilde başlatalım. Metro modu mu? Metro modu seri bir şekilde başlatıyoruz. Hadi bakalım. Bugün gençlerle birlikte size başarı puanı gençler hani az veriyor. 10 başarı puanı veriyor ama 3 tane klasik sandık veriyor. Bence çok iyi. Yani 10 başarı puanına göre 3 tane klasik sandık iyi. Hemen 3 tane klasik sandığımızı alalım. Beleş abi. Biliyorsunuz bu kutu biriktirme de benim üzerime yok. 260 tane klasik sandık biriktirdik, açtık. YouTube'da izleyebilirsiniz gençler. Şöyle seri bir şekilde gidelim. Bak abi. Pochinki'deki B3'te net çıkıyor gençler. Bak Pochinki'deki B3'te çıkıyor. Şurada genelde Primos'ta C5 oluyor. Orada çıkıyor. Şimdi değişik. D2, D1'de de çıkabiliyor da B3'te kesin çıkıyor gençler. B3 ya da D3 ikisinden birinde şimdi var. Biz ne yapacağız? Seri bir şekilde Pochinki'ye atlayacağız. Gençler Pochinki'ye atlayalım abim. Hemen bir silah alalım.
Çok kalabalık olacak.
Aynen abim, çok kalabalık olacak. Hemen öldürelim. Videoda hemen bitsin. Hızlı hızlı gençlere gösterelim. Canavar genelde Pochinki'de çıkıyor. Yani iki yerde çıkıyor gençler. Ya Pochinki'de çıkıyor ya D2'de çıkıyor. Pochinki'de kesin var ama hızlı bir şekilde ilerleyelim. Hadi bakalım.
İnşallah temizleriz.
Tabi tabi temizleriz abi. Dikkatli olun gençler. Temizleriz ya, rahat olun.
Abi yoksa direkt bir tane silah alıp direkt öldürmeye mi gidelim?
Öyle yapalım. Zaten eğer biri girerse kapının sesini duyuyoruz Pochinki'nin içinden. Hadi bakalım.
Tamam.
Öncelikle Pochinki'nin içine atlayacağız gençler. Pochinki'den bir silah alalım çünkü canavar çok vuruyor. Bir de radyoaktif de yiyorsunuz.
Tamam.
3 tane beleş klasik sandık.
800. Atla abi.
Atlayacağım abim, atlayacağım. Acele etme. Abim kapıya yakın yere atlıyorum. Kapıya yakın olan evlere atlıyorum. Hemen elinize birer silah alın. Gidelim.
Şöyle seri bir şekilde atlayalım bakalım. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Abim
Ben
şeylere, şu yakın evlere atlayın bak şuraya.
şura şura.
Oradan hemen silah alalım gidelim.
Gelen giden yok galiba ya.
Canavar canavar.
Benim oyun gelmedi.
Tamam abim, sıkıntı yok. VSS buldum.
Ha, ben
Bana şimdi
hala gelmedi.
girdi girdi içeriye biri girdi gençler bu arada.
Girdi aynen.
Şeyi alacaklar tamam. AVM'yi alacaklar ya.
Abi
Bizim AVM ile bir işimiz yok. Biz şu an başarı puanı 3 tane de bedava klasik sandığını gösteriyoruz. Bizim AVM ile falan işimiz yok. Sadece biz.
gidelim mi? Ben güzel
Abim silah yok. VSS var.
Groza'yı da alayım da.
sıkarımı veririm, ben UMP ile hallederim.
Son vuruşu bana salın. Canavarı ben öldüreyim. Gerisi tamam. Tamam, bizon buldum gençler.
Tamam.
Hadi.
Gidebiliriz. Şöyle bir üst kata da bakayım.
D3 de dibimizde zaten. D3'e girmiş olmasınlar abi.
Abim o da olabilir. D3'e de girmiş olabilirler. Tamam ya, yeter. Hadi.
Gerçek adamlar çatışıyor abi.
Çatışsınlar ya. Bizim adamla işimiz yok. Ama temizleyebiliyorsanız temizleyin abim. Hadi bakalım.
Allah'a emanet, ben hemen giriyorum.
Abim hemen ardı ardına girin. Ardı ardına girin de.
Kapı nerede? Kapı, ben de diyorum kapı nerede?
Abim kapıya benzer bir yer daha var.
Marked a location.
Ben de karıştırıyorum bazen.
Var ya.
Ben girdim abi.
Abi. Salih etrafa bak.
Burada canım. La adam buradaymış ya.
Tamam geldim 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 geldim.
Su yok. Helal.
Bitti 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 de. Abim canavar var. Oo, ay ay.
Ben dışarı çıkıyorum.
Gel gel gel, sen kaç. Kaç Salih, git oradan Salih. Sen kaldır kaldır. Sen Elitan'ı kaldır. Sen Elitan'ı kaldır.
Teşekkürler.
Babayla mı? Oo! Abi bu ışınlanıyor, korktum.
Şöyle AVM'yi de aldık.
Nasıl ya?
Tamam abim tamam, alacağız alacağız. Sıkıntı yok. Son vuruşu bana salın gençler. Son vuruşu bana salın. Aynen. Bu arada.
Bana gel bana. Allah'ım ente selam.
Ben neredeyim?
Tamam tamam tamam, bana salın bana salın.
Salih kurtar. Kurtar kurtar kurtar. Kurtar kurtar abi kurtar abi. Abi kurtarır mı?
Adam geldi abim adam.
Ben baga girdim ya.
Salih sen ne yapıyorsun orada abi?
Oha.
Ben bug'a girdim abi, bilmiyorum ki ben nereye gittim.
Ah.
Ana vallahi Salih bug buldu ha. Yemin ederim bug buldu. Dur atlama atlama.
Salih. Ben adamı görmedim abim, desenize adam geldi diye bana.
Dur atlama.
Ben
Ben de görmedim
Oha.
de bilmiyorum, ben buraya düştüm, canımı bastım.
baksana. Ana.
Salih sen neredesin abim?
Yeni bug, yemin ederim bug bulduk.
Bilmiyorum. <laughs>
Aha yeni bak bulduk hadi.
Abi raydan aşağı git düştüm ben.
Tamam tamam, iyi iyi, burası iyiymiş.
Yeni bug.
Canında
Anam canım da
Rank kasma taktiği.
Salih canın da gitmiyor.
gitmiyor. Vallahi bak buldum abi.
Rank kasma taktiği abi.
Fatih'e burada kal.
Hadi rank kasma taktiği.
Aşağı düştüm, raya doğru gittim. Ha gidiyor.
Böyle bir bak diyor bak. Elitan diyor ki böyle bir bak yok diyor.
Anam burada gitmiyor. Aa bak burada gidiyor. Burada gidiyor can.
Aynen orada canın gidiyor, orada gitmiyor.
Hiç kim bunu Egoist bile bilmiyor ha.
Tamam Fatih'e böyle kaçıyoruz.
Bilmiyor yani hiç kimse bilmiyor.
Bunu kimse bilmiyor. Hadi bakalım.
Tabii.
Dur dur dur.
Ben raya doğru gittim, rayda çıktı.
Abi bekle bekle abim. Bak orada can gidiyor. Bekle, ben şeyi merak ediyorum. Alan bir gelsin. Bekleyeceğiz. Acaba alanda canın gidecek mi? Onu merak ediyorum.
Anam bu şuraya bak.
Düşeceksin Salih, önüne bak.
Bitirmeme.
Can basmaya gittim, oraya gitti Taha abi.
Tamam tamam.
Oha yerleri altını görebiliyorsun her tarafı.
Bak şimdi şey yapacağız. Oo.
Zombi öldürebildin mi abi?
Evine.
Zombiyi ben öldürdüm galiba, bilmiyorum.
Heh. İyi öldürsen iyi olur.
Aa adam üstünde.
Aynen adam yok abim, adam falan yok.
Biz niye göremiyoruz?
Emin misin?
Yok yok bizde gözükmüyor.
Ayak izi var, ayak izi.
Aşağında var adam. Lan ben canavarı öldürürken siz bana adam geldi demiyorsunuz ki, ben adamı öldürürdüm.
Ben bilmiyorum, ben Epic
Ben abi kit basacaktım, aşağı düştüm birden. Tam
Şey
Abi
tren rayının oraya düştüm.
tren var. Üstünden geçtin mi buraya mı? Ya suya düşüyorsun ya da bunun üstüne düşüyorsun.
Yo ben tren benim üstümden geçmedi ki.
sen nasıl çıktın buraya?
Ben bak ne oldu biliyor musun? Hani rayın üstünden gittim, bir baktım buraya düştüm.
Aa, hadi canım.
O rayda bak var demek ki.
Tamam tamam tamam. Bunun videosunu çekeceğiz. Nasıl yapıldığını da çekeriz. Abi tüm Erangel'ı izliyoruz şu an ya.
Burada kasıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Lan bir de canın gitmediğini düşünsene Salih burada.
Birinci. Her
Her el birincisin. Allah Allah, şuna bak ya. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Hadi bakalım bekleyelim ya, merak ediyorum şu an. Alan geldiğinde canın gitmezse vallahi her maç birinciyiz Salih.
Enemies ahead.
Ne diyorsun abim? Gençler ne diyorsunuz?
Çok iyi. Olursa tabii o da.
Abi oyunda çok çok bug var ya.
Dur bakayım.
Bütün bug'ları buluyoruz ya. Vallahi işimiz gücümüz yok. Abim can
Aa burada da gitmiyor.
burada da gitmiyor. Aha lan lan.
Aa.
Lan hava aydınlandı.
Oha. Salih dur, hava aydınlandı valla.
Salih burada dur.
Bak abi.
Salih burada dur. Aydınlık olsun.
İkinci. Burada ikinci bak. Oha.
Abi gerçek adam gelmiyor ki. Gelsin trollesek biraz ya. Dur abim aşağı falan düşersin. Dur hareket etme. Şeyi çok merak ediyorum. Alan gelince ne olacak? Hadi bakayım. Adam gelsin adam. Gençler görüyorsunuz ya. Vallahi bak bütün yani size başarı puanı bedava 3 tane klasik sandık videosu çekiyorduk. Hem başarı puanı hem bedava 3 tane klasik sandık videosu çekiyorduk. Ne oldu bak görüyorsunuz. Abi bizim işimiz gücümüz bug bulmak. Böyle bir bug yok. Bütün Erangel'ın altındasınız. Lan bir de adam öldürdüğümüzü düşünün buradan. Salih abi mermini bitirme. Mermini bitirme. Ya ben çok boş yere öldüm ya.
Mermi yok ki.
Bitirme bitirme mermini. Bekle bakayım alan gelsin. Alan da bir gelmiyor ya. Hızlı gel alan, hızlı gel. Ömer ne diyorsun? Salih'in canı gitmezse ne diyorsun?
Sesim geliyor mu ya? Alo.
Geliyor abim.
Abi sabahtan beri konuşmuyorum. Sesim gelmiyor muydu sizin?
Hayır gelmiyordu abicim.
Hayır.
Adam geldi diye bağırıyorum. Ben de niye sıkmıyor kimse diyor.
Abi bana söylemediniz ki. Adam geldiğini söyleseniz ben onu vururdum.
Abi ben direkt watch out watch out dedim. Sonra direkt şey yaptım. Birbirimizi kovalıyoruz metronun içinde adamla.
Abi ben direkt tren rayının oraya doğru gittim cam basarak.
Beni kurtar diyorum, kurtarmıyor. Ben de diyorum niye kurtarmıyor?
Ne düşmüşüm.
Yok yok şey yani adamın geldi.
Abi seninki gibi kaskı vardı adamın.
Ben o adamı öldürürdüm ya. AVM var, Groza vardı. Ama canavarı ben öldürdüm galiba, bilmiyorum.
Abi ben de diyorum bağırıyorum adam geldi diyorum kimse duymuyor diyorum
Canavara o sıktı.
Burada gitmiyor daha abicim.
ben.
Daha abi burada da gitmiyor. Daha şimdi gitti ama.
Şimdi gitti. Bekle ya, dur bakalım. Abi çok iyi ya. Bütün Pochinki görebiliyorsun. Salih dur abim aman. Oraya git bakayım. Uca git bakayım bir. Can gidecek mi? Aha taşın içinden geçtin. Abi ne oluyor ya? Salih çık çık canın gitmesin abim. Çık.
Hadi bakayım. Hadi şu alan bir geçsin. Ha ya aydınlığa çık ya. Aydınlık iyi. Ha. Temelleri sağlam mı evlerin temelleri? Bir bak bakayım, kontrol et.
Fatura çok gelir fatura.
Bir bak bakayım bir evin temellerine bak. Poçinki'ye bak. Müteahhitler güzel yapmış mı? Poçinki'nin temellerine. Dur bakayım. İdare eder. Temelleri sağlam. Çok da sağlam değil. Mermim bitti mi? Mermiyi de bitirdi.
Atlasan ne olur acaba? Ne olur acaba?
Suya düşünce ölüyor ama atlama abim.
Ya düşün.
Dur bakayım, ben şeyi merak ediyorum ya. Alan gelsin, canı gidecek mi?
Alan gelsin, alan vurursa atlama. Hem onu da denemiş oluruz.
Aynen. Salih böyle şeylere nedense hep sen düşüyorsun oğlum. Bir aydınlık bir kapalı yap bakayım. Bir aydınlık bir kapalı yap. Hop.
Gece gündüz, gece gündüz.
Gece gündüz. Poçinki'de gece gündüz modu. Hadi bakalım. Gece gündüz, gece gündüz. Kırmızı alan zaten mantıklı, düşmemesi mantıklı.
Abi ama sen vurdun değil mi Metin canavarını?
Vurdum diye hatırlıyorum yani, ben bitirdim. Adam sıkmadıysa.
Adam sıkmadı ya, direkt bize vurdu.
İyi o zaman ben bitirmişimdir. Salih bak, zıpla bir daha zıpla, bir daha zıpla. Koş zıpla. Havadayken alana aydınlık oluyor bak, zıpla. Koş oraya. Aydınlık. Hop. Alana 2 dakika var. İyi bakalım. Çok merak ediyorum ya. Hadi bakalım.
Şimdi buradan hiç çıkış yolu yok mu acaba?
Lan bir de canın gitmezse Salih.
<laughs> Rank kasarken yaparız bu işi.
Abi şuna bak ya. Bütün Poçinki'nin altını görebiliyoruz. Canın gidiyor. Burada abim canın gidiyor. Salih maraton koşusu yapıyor gençler. Hadi bakalım abi. Ya abi çok açık var ya. PUBG Mobile'in gençler. Yani istesek var ya her yerde bak buluruz. Biz yine Bekleyelim bakalım. Vallahi gençler ne diyorsunuz? Yorumlara yazın abi.
Bunu eskiden bir yerde izlediniz mi?
Yanlış.
TikTok'ta falan.
Yok abim yok. Şans eseri buldu.
Hayır.
Şans eseri buldu. Abi cam basıyordum diyor.
Oha lan.
Buraya düştüm ben diyor.
Raydan mı basıyordun cana Salih?
Tamam.
Rayda basıyordu. Kit mi sargı bezi mi abim?
Oha.
Bezi basarak
Kit kit.
Sargı bezi basarak baga girdin. Tamam, bunu deneyeceğiz. Buna özellikle bunun için bir video çekeriz yarın. Dur abim aşağı düşme bak, bu kadar bekledik, bekle. Alan vuracak mı onu merak ediyorum. Şuna bak ya, şaka gibi ya.
Bot mu geliyor arkadan?
Bak bir arkana. Bak.
Ya yok galiba.
Sanki ben gördüğüm gibi ama.
Ben de bir kapının bu evlerde işaretlediğim.
Yok, bot değilmiş ya. Evin köşesiymiş.
Aynen aynen. Siyah oldu. Ha.
Aynen siyah gözüküyor. Hadi bakalım alan gelsin bir. Salih yine kameralara oynuyor. Kameralara oynamayı seviyor. Evet. Salih'in işi kameralara oynamak ya. Ömer dün video çekiyoruz. Köprüde. Salih köprünün ortasında bana dönmüş dans ediyor. Bak bak bak. Alanın gelmesine 16 saniye. Hadi bakalım gelsin. Dur aman abim bak aşağı düşeceksin. Bekleyelim bakalım. Geliyor alan.
Acaba 4 2'nin M416 falan olsa buradan sıkılıyor mu acaba dışarıya? Araç falan gelse.
Bot da gelmedi ki. Bot gelse mermisi yok baksana. Bitirdi bütün mermiyi.
Bot gelmez ya bundan sonra. 20 22 kişi var. Salih'le 23.
Hadi alan vursun bakalım canın gidecek mi? Lan Salih bir de gitmezse ölümsüzsün.
Çekme lan.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Gider bence ya. Yukarısı gibi olur.
Ya benim tahminim de gider gibi ama lan gitmeye de bilir işte.
Aha. Belki ya ama.
Hadi bakayım. Lan hadi alan da çabucak gelmiyor ya. Bir gelse de öğrensek gidiyor mu gitmiyor mu? Allah Allah.
Salih giderse direkt atla.
Ay direkt atlamasın. Bir şey denettireceğim onu.
Salih alanı yumrukluyor. Hadi bakalım.
<laughs> Alan gelmiyor hala.
Yiyecek abi. Kesin yiyecek ya.
Gidiyor gidiyor can.
Yiyor.
Abi gidiyor, radyoaktife git bir. Radyoaktife git. Orada yiyor mu? Onu denettirecektim. Bekle dur burada. Burada canın gidiyor değil mi?
Radyoaktif yer orada da.
Abim dur. Radyoaktife in bir.
Gidiyorum.
Şeye in yani. Radyoaktifin olduğu yere in. Belki orada gitmeyebilir. Gidiyor abim gidiyor.
Gidiyor. Aşağı aşağı
Aşağı atla bakayım. Suya atladığında öyle biliyor musun? Allah, 20'a gidiyorum. Lan oha yaşıyorsun.
Aha.
Oha ölmedin. Lan ben metronun altına yatıyordum.
<laughs>
Öldürüyordu beni, suyun altına gidiyordum da. Salih. Tamam
Abi.
Oo
abim öl öl öl.
Gideceğim aşağı ineceğim.
lan.
Aşağı inme inme.
Ha şey bug'ını da denesene.
Dur aşağı ineyim biraz yine gireyim.
Kapıya girip çıkıp kapıya girip çıkıp yapıyor ya.
Onu kaldırdılar, onu kaldırdılar.
Ha, kaldırdılar mı onu?
Bak denesin bir. Salih dene onu bir.
Benim haberim yoktu.
Bak hemen girmeye çalış Salih. Hemen girmeye çalış. Yapmıyor, vermiyor.
Hmm. Ya.
Salih.
Öl abim öl öl öl. Salih şu an bug'ı denemeye çalış.
Tren, tren senin üstünden geçmesi lazım. Tren geçti mi alıyor?
Hayır.
Bak trenin orada bekle.
Tren geçmemiş.
Abi tren. Hayır bak tren bir kere geçsin Salih. Bas sargıyı. Sargıyı bas bir Salih. Tren geçti mi oluyor abi?
Suyun altına atacak tren.
Bu tren de bir gitmedi gitti ya.
Saniyesi var abim onun.
Kaç saniyesi var? Gitmiyor ki.
Kapalı. Kapalı.
Tren kapalı abim. Tren gitmeyecek. Ya buna özellikle bir video çekeriz. Evet, Salih de gitti. Hadi bakalım.
Rakibi izle diyelim. Çok sevdim yalan da oldu. Fark çok sevdim.
Zalim. Onu mu izliyoruz? Başarılar diliyoruz ve çekiliyoruz köşemize.
Ha.
Hadi bakalım. Abi değişik bir video oldu ya. Dur bakalım, canavarı ben mi öldürmüşüm? Evet, ben öldürmüşüm gençler. Gençler geliyorsunuz buraya.
Almış mı abi?
Ne? La, aa, 3 tane klasik sandık vermiyormuş. 100 AG veriyormuş. Ulan var ya.
<laughs> Abi o helikopter modunda veriyor onu, helikopter modu.
Ben bunu 3 Evet. <laughs> Helikopter modunda veriyor. Gençler karıştırdık. Ama videoda şey bulduk.
Bak.
Bug bulduk ya. Abi şaka gibi ya. Şöyle bir metro kahramanı.
Salih SPP'ye al.
Gençler bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Var mı? Bir şey diyor musunuz?
Beğeni ve abone olmayı unutmasınlar. Kendilerine iyi baksınlar.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Maskelerini taksınlar.